Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olurum inşallah. Biraz rahatsızdım üç dört gündür. iki gündür daha iyiyim. Karşınızdaki rezilliği görüyor musunuz? Ben hasta yatarken benim koca bana böyle iş çıkarmış, dağınık yapmış, pislik yapmış bana böyle. Asmamız kurudu bakın. Asma kalmadı. Kökü de orada. Asma kurudu. O da onu kesmiş. Tam zamanını bulmuş. Asma kesecek. Ben hastayken. Burasını görünce daha çok hastalanasım geldi. Tabii o kesip kesip atıyor. Kim toplayacak? Tülay toplayacak. Rezil gibi yapmış. Zaten pisti teras. İyice içine etmiş terasın. Böyle bakalım şimdi. Toplayacağız. Bugün de komşunun dayısı öldü. Cenazeye gideceğiz, geleceğiz. Akşamüstü yaparsam yaparım artık. Yapamazsam yarına kalacak. Çünkü hiç kendimi yoramayacağım. İyileşmek istiyorum artık. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yapacağız hepsini inşallah. Ama böyle rezillik mi rezillik. Pislik mi pislik olmuş yani. Ne yapalım? Temizleyeceğiz. Görev. Asma da kurudu. İki senedir. Geçen sene biraz şey yaptı. Bu sene hiç uyanmadı. Şuradan bir dalı uyanmış. Bak biraz şu dal uyanmış ama bilmiyorum olacak mı olmayacak mı yani. Hayırlısı olsun. Bu kışın şey ekeceğiz. Başka asma ekeceğiz dibine. Hani başka çeşit ekeceğiz. Öyle planlıyoruz. Onu sardıracağız. Çünkü bunun artık bize hayır yok. Bu kadarcık şey de artık sarılıp da bilmiyorum sarar mı her yerine. Bakın boş. Asma çardağı. Neyse hadi bakalım, görüşmek üzere.
Avrupa haftasını çıkarmış işten insanları.
Abi işte de geliyor Zafer.
Geliyor Zafer. Zafer geliyor.
Zafer geliyor işte.
Anişkom'layız gene.
<laughs> Yani ondan alıyor.
Çıktık geziyoruz. Tarlalıklarda biber topladık.
Bak alıyorlar topladık işte.
Şimdi şeye geldik buraya.
Kapasalar ama kurumayacak.
Koyunlara.
Kapamıyorlar böyle bak kuruyorlar yani.
Ağla orada tandır var anne. Yoğuralım ama orada yapalım o tandıra seninle tandır ekmeği.
Nerede var tandır?
Tandır görmüyor musun? Koca tandır orada.
Ha. Ee, onu e, içine yapıştırabilecek mi?
Tandır yapıştırırız. Yakarız kendimiz biraz ama olsun yaparız.
Ha. Lazımdır. Şeyde de var.
Çayırlarda, bayırlarda.
Sevingen'in evin yanında da var.
Tandır mı?
Tandır tabii.
Hop.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çorabını düşürmüş bir anne.
Çek götürme. Şey yok.
Küçük kuzu var mı Zafer? Aa burada koyunlar var.
Bunlar sonra da alıp getiriyorlar.
Aa danalar da var anne o yanda, gel bakalım.
Tabii tanılarımız var değil mi?
Hii, of tiken var terliğimde.
Ha, çökerek mi girdin ha?
Of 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 çökelek tabi.
Hı, çık.
Tarlada girmiş.
Çıkardın mı?
Of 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 çökertti vallahi çökertti.
Ben çok gezdim tanesini aldır aldım girdim çökelek'e.
<laughs>
Bilmem bana yok da.
Kuzu kuzu meyler. Aa, birisi alaca. Ay, iki tanesi alaca anne.
Neyi?
Koyunların. Bak siyah.
Ha, açık olsun.
Bugün çok sıcaktı ama.
Varmış açık.
Bak alaca koyun. Beşiktaşlı bu.
Bunlar değil.
Bir tane iki tane Beşiktaşlı var.
Oraya bir başlıyor.
Mu. Me. Gel bakalım. Ana siz büyümüşsünüz yahu. Ay bunların altları da çok fena olmuş.
He?
Altları çok fena batmış.
Hmm. Ya burasını topla.
Ala cevizde ceviz var mı anne?
Var tabii yersene yapıyor ama gel poşete.
Aa.
Toplansa olacak da yukarılarda var.
Var.
E bizim bağlarda da vardır. Oradaki yakıncık o.
Deseydin ya. Yarın da yağmur yağacak deseydin giderdik vallahi.
Alır.
Bizim araba. Evet koyunlardan geldik, meralardan geldik. Yine iş, yine iş, yine iş. Hep iş. Nereye gidersem iş benden önce gidiyor. Diyor ki Tülay ablam bu yana gelecek. Ben ondan önce gidip oturayım oraya diyor. Gidiyor oturuyor, ben beni bekliyor işler.
Bakın. Bir iş daha yaptım. Cennet hurmalarını görüyor musunuz? Bunları soydum. Böyle kurusun diye astım. Ama bu akşam da havayı yağmurlu diyor. Çok yağmur yağacak diyor bizim buraları. Bunları bu akşam toplayacağız. İki gün daha böyle hava şey olsaydı, güzel gitseydi, yağmur yağmasaydı kuruyu verecekti bunlar. Böyle. Altınlarım dizi dizi. Dizdim altınları. Sarı altın. Cennet altını bunlar, cennet. Evet, kaldığımız yerden devam. Şurada dört beş gündür hiç aralıksız iş, iş oluyor ama tabii ben çekmiyorum. Çekmeyi unutuyorum tabii ki. Unutmasam çekeceğim. Şurasını da alalım.